Arkadaşlar hoş geldiniz evime, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım günlük fal yorumu yapacağız. Neyse halimiz çıksın falımız kolektifin geneline bütün en yüksek hayrına olsun. Hadi bakalım. Hemen burada bir yola gözünü dikmiş birisi var. Uzun bir yol. Bu belki var ya böyle ne bileyim bak böyle dağları, tepeleri, denizleri aşıyor. Demek ki böyle yurt dışı gibi bir yol olabilir bu. Çünkü çok uzun bir yol. Biraz sıkıntılarınız var evet ama sıkıntılarımız şuradan temiz bir ay doğmaya başlamış. Bir göz çıkmış. Göze nazara da dikkat edin bu arada. Bir sürü yollar var. Yollar, yolculuklar, bir sürü haberler. Bak bu aralar var biraz koşturmacaların falan olabilir. Biraz böyle haberler, görüşmeler, bir sürü bir durumlar çıkmış sana. Hemen burada bir yol çıkmış. F, C, A falan harfleri var. Zannedersem 2-3 kişi bir yola gideceksin. Bu harfler var adınızın içinde de. Şurada büyük ses getirecek bazı haberler geliyor. Şimdi ortalıkta laflar, sözler çok dönüyor ve bu lafları, sözleri duyacaksınız. Böyle var ya, yani duyduğun şeyler sende o kadar büyük şaşkınlıklar uyandıracak ki. Diyeceksin bu nasıl bir şey ya böyle, bu nasıl olabilir? Aydınlık kapılar açılıyor önünde. Şurada iki yol birleşmiş gibi gördüm. Bak minik minik yılanlarım var ama sana zarar veremiyorlar. Fakat şöyle bir şey var. Gerçekten çok kıskanılıyorsun. Yani ama hayatının her döneminde zaten çok kıskanılmışsın. Yani gerek akraba gerek eş dost arasında da gerçekten çok kıskanılmışsın. Hemen burada birisi var. Bir uzun boylu biri var. Yanında bir bayan var. O bayanın kucağında bir bebek ya da çocuk gibi bir şey var ve senin hanene doğru yönelmişler. Bunlar bak senin bunlarla aran bozuk yani küslük var olabilir. Aranız bozuk ama bunlar var ya böyle bir barışma yapmak için geliyorlar. Fakat şöyle bir şey çıkmış. Evet barışma yapmak, bir barış için geliyorlar ama onların biraz niyetleri sinsi yani. Dikkatli olsan iyi edersin. Zaten böyle o sinsilikleri de yani böyle bir de böyle ağızlarından kaçırıyorlar. Yani hani böyle şey vardır ya fark etmeden farkına varmadan yapacakları şeyleri söylerler ya. Onun gibi bir durum. Burada karşılıklı biriyle bir konuşma yapıyorsun. Bu senin arkadaşın olabilir bak. Bir dönem böyle arkanızı dönmüşsünüz birbirinize. Hepiniz ayrı bir yerlere savrulmuşsunuz ama bu ara yeniden bir görüşüp birleşme gibi bir durumunuz var. Yani böyle çok da sevdiğin bir arkadaşımmış. Hani böyle çok dertleştiğin, çok sevdiğin, seni çok anlayan. Buradaki kalbi gördün mü? Bak aşk, meşk konularında iyileşmeler, güzelleşmeler var. İş konularında da güzellikler var. Bak şansın, bahtın artıyor. Burada ufak ufak kalabalıklar çıkmış. Ufak tefek kalabalık ortamlara gireceksin.
Ya böyle bir hastane işin olabilir. Yani ya kendin için ya da böyle aile büyüklerin için bir hastane işin olabilir. Yani bayağı koşturmacalarım var. Gerçekten çok acayip de yorulmuşsun. Sanki böyle var ya kafanı dik tutamıyorsun, öyle söyleyeyim. Hani böyle kafanı bir yere koyuyorsun, 5 dakika hemen orada gidiyorsun yani. Bunun yanı sıra da böyle bir durumun var ama bunun yanı sıra da işler çok yığılmış. Yani böyle o kadar işlerin yığılmış ki. Yani bir de böyle bunlar senin gözünde büyüyor bu ara. Diyorsun ki ya ben bunların nasıl üstesinden geleceğim? Zaten kendine bakmayı boş ver. Bakamıyorsun yani. Çünkü o işlerin üstesinden gelemiyorsun ki. Yani böyle belki bir yere gittin, bir yola yolculuğa gittin, geldiğinden beri belki çamaşır yıkıyorsun, ne bileyim. Ya da geldiğinden beri evi toparlamaya çalışıyorsun. İşte yalnızsın, yapamıyorsun, yardımcın da yok. İşte o yüzden de böyle biraz bunalıp daralmış olabilirsin. Buradaki gördün mü? Burada tilki gibi, yani tilki yüzü gibi bir maske bak. Bir etrafında sinsi böyle her konuda ama sinsi olan, bak dikkat et seni kıskanan, her böyle lafında sözünde böyle sana laf vurdurmaya çalışan ama bu bak senin çok yakının olabilir. Hani çok yakının yani nasıl söyleyeyim, akraban olabilir, belki kardeşin bile olabilir yani buna biraz dikkat etsen iyi edersin. Hani böyle o sendeki bir şeyleri kıskanıyor. Hadi sen de şöyle düşünüyorsun ya, bendeki neyi kıskanacak ki, o benden daha iyi durumda gibi düşünüyor olabilirsin ama olur. Olmaz diye bir şey yok, olur. Dalga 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 bir laf söz trafiği var ve bunlar senin kulağına gelecek. Şimdi bunların içinde senin hakkında söylenmiş olanlar da var ve hiç kimseyle muhatap olmadığın halde. Gene de muhatap olmayacaksın. Yani gene de şimdi senin de şeyin şu, senin de olayın şu. Her şeyi, herkesi biliyorsun ama vakti zamanı gelmeden söylemiyorsun. Her şeyin bir zamanı var diyorsun. Ama zamanı geldiğinde de gerçekten böyle lafını yapıştırıyorsun yani. Yapıştırıp geçersin diyeyim sana. Bir de üzerinde nazar var. Gerçekten oku kendine. Yani böyle var ya artık böyle esnemekten bakamıyorum yani falan. Bak aydınlık aydınlık kapılar. Bir şeyini kaybetmişsin, bulacaksın, merak etme. Hemen böyle yakın zamanda. Ha bu böyle bir evcil hayvan da olabilir, bu bir para da olabilir, bu bir altın da olabilir. Neyi kaybettiysen yakında bulacaksın, merak etme. Çok aydınlık yolların var, temiz temiz yolların var. Bunlar hep senin bak paraların, kısmetlerin. Birisi sana bir bileklik gibi, yüzük gibi bir hediye alabilir. Hemen böyle yakın zamanda o da.
Ay bu kedileri hap içirtmek ne kadar zormuş ya arkadaşlar. <laughs> Vallahi hadi kedinin hali yok da gene de içirtemiyorum yani. Çok zor bir şeymiş kedileri hap içirtmek. Tavuğun falan arasına koyup veriyorum ama var ya o kadar da uyanık ki anlıyor onun arasına koyduğumu, asla yemiyor. Bak burada şurada birisi var, şurada da başka birisi var. Bak bu kişi var ya, buna çiçek veriyor, gördün mü? Birisiyle tanışabilirsin. Hemen böyle kafanda hemen böyle kurup da asla tanışmam ne işim var falan gibi bir şey söyleme. Belki de hayatının aşkını biliyorsun. Yani böyle bak zaten kibar birisi. Belki hoşuna gidecek. Oturup bir çay iç, bir kahve iç, bir tanış bakalım nasıl olacak. Hani hemen kestirip atma. Evet sen belki şimdi bekar arkadaşım için söylüyorum. Belki evlilik düşünmüyor olabilirsin ama bak gerçekten iyi gelecek sana. Yani bir hayat arkadaşı. Şunlar gözler, görüyor musun? Burada var ya bir şey var böyle bak. Hanenin içine gözetleyen biri var. Böyle zaten bir tuhaf, böyle yamuk yumuk bir şey çıkmış. Bir tuhaf birisi de zaten bir de. Hani böyle mesela senin evine geliyor, senin evinde seni eleştiriyor. Senin evinde işte bunu niye buraya koyuyorsun? Bu kadar çiçeğin ne işi var burada gibi. Anladın mı? Ya her yer dop dolu. Mesela ben hiç çiçek sevmem. Bunları buradan atsana, göndersene, bilmem ne gibi. Hani bir de gelirler milletin evini eleştirirler ya, işte onlardan birisi bu da. Evet, burada karşılıklı birileriyle konuşmalarım var. Bak kaç kere böyle birileriyle karşı karşıya gelmişsin, konuşmalar yapıyorsun. Şimdi buradaki konuştuğun kişi de bir kısmetle ilgili. Hani böyle bir yerden gelecek olan iyi bir para var, onunla ilgili konuşuyorsun. O parayla belki de ev alacaksın. Bu belki de emlakçı falan da olabilir. Hani böyle ona belki de söylüyorsun işte bak şöyle şöyle bir ev istiyorum. Eğer böyle bir yer çıkarsa beni haberdar et gibi konuşuyor olabilirsin. Buradaki yılanı gördün mü bak. Bak bak kıvrım kıvrım. Şunlar şu sırtı zaten bak kıvrım kıvrım bir yılanım var. Ama bu yılan artık senden çok uzaklaşmış. Sana asla zarar veremeyecek, merak etme. Şuradaki kuşa bak, gördün mü bak kuyruğuna falan. Minik bir farem var, o da dışarıda kalmış. Hemen burada böyle şey çıkmış bak, bizon gibi böyle büyük bir hayvan çıkmış. Ama onlar hep kısmettir bak. Hep kısmet onlar, hep kısmetler, hep güzellikler. Gözlere dikkat. Bunlar hep senin kısmetlerin, bolluğun, bereketin, iş konusunda, aşk konusunda, her konuda güzelleşmeye, iyileşmeye başlıyorsun. Yani etrafında güzellikler açılmaya başlıyor. Burada bir anahtar deliği çıkmış. Bak yakın zamanda böyle kısmet, şans, talih, kısmet kapıların açılıyor senin için. Buradaki kuğuyu gördün mü? Bak ne kadar güzel, burada bir şeyler yiyor. Şurada biri var. Sanki burada yatmış bir hayvan var. Bu ona iğne yapıyor gibi bak, burada yatmış. Bu da ona iğne yapıyor.
Burada acaba bu veteriner olabilir. Belki de acaba sen veteriner misin ki böyle hani hayvan, büyükbaş hayvanlara falan bakan biri olabilir. Bak burada da birisi var. Bu iğne yapıyor. Bu da onu seyrediyor gibi sanki ellerini bağlamış. Yani böyle endişeleniyor. Burada bir mum yakmış birisi. Bak bu bir mum yakmış. Bu da merdivenin üzerine çıkmış. Sanki böyle avizeyi tamir ediyor gibi. Bak görüyor musun? Burada da merdiveni tutan birisi var. Merdivene falan çıkmayın. Dikkatli olun. Ev kazalarına dikkat edin. Bu aralar ev kazalarına açıksınız. Aman ödüm patladı. Bu aralar ev kazalarına hazırsınız arkadaşlar. Dikkatli olun. Burada bir cami gibi, bir minare gibi bir şey var. Bak böyle var ya, evine yakın bir cami olabilir. Belki o hani minare çünkü çok net çıkmış. Belki böyle evine yakın bir cami var. Sürekli o minareden böyle <laughs> ezan sesi okunurken herhalde senin evine çok yüksek geliyor. Öyle bir durum çıkmış. Bak çok güzel balık. Burada yine kısmetlerin. Şurada bir yüz çıktı aslında ama neyse. Güzel de bir yüz çıkmadı zaten. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Canlarım benim. Sokak hayvanları da mama, su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.